Celal arıyor.
Aç bakalım ne diyor?
Lan sesini çıkarmayacaksın ha.
Oğlum sen hiç ölülerin konuştuğunu gördün?
Söyle kebapçı.
Artık umudu bilen tek kişi benim. Coşkun öldü.
Yalan söylüyorsun lan bana. Ölmedi lan Coşkun, beni kandırmaya çalışıyorsun.
Yapma ya.
Aynen öyle. Bu sefer beni kandıramayacaksın kebapçı. Bu sefer olmayacak.
Akıllı çocuk seni. İyi. O zaman ben seni tutmayayım. Git ara bul Coşkun'u.
Bulacağım lan Coşkun'u. Bulacağım oğlum Coşkun'u.
Yalnız şunu sakın unutma. Evimin, mekanımın yakınlarında, mahallemin sokaklarında bir mantar tabancası bile patlasa senden bilirim. O zaman Umut ölür. Abisini tanımadan, annesinin kim olduğunu bilemeden geberir gider. Zevkle sıkarım onun kafasına.
Baş!
Sarp. Bana bak velet. Senin o ağzını çuvaldızla dikerim ha, ona göre.
Ulan Celal. Kardeşime dokunamayacaksın lan sen. Dokunamayacaksın oğlum kardeşime.
Bu sana bağlı. Ya tıpış tıpış geleceksin.
Geç o işleri kebapçı. Geç o işleri, oraları çoktan geçtik biz.
He Sarp. İyi. O zaman iş yine başa düştü demek ki. Madem sen gelmiyorsun, ben seni alacağım.
Göreceğiz lan. Kim kimi alacak göreceğiz lan. <laughs> Kalk lan. Kalk. Kalk yürü. Sana söylediğimiz yere gidiyorsun. Kafanı çıkarmayacaksın Coşkun.
Oğlum ne kafamı çıkarırım ne sesimi çıkarırım. Yeter ki siz kebapçıyı halledin.
Halletmek de laf mı Coşkun? İkinizi bir tezgaha dizip satırla sırt çekeceğim size. Ne bakıyorsun lan? Yalan mı? İkiniz bir olup hayatımı siktiniz. Siktir git!
Ya Sarp gözünü seveyim şu kardeşine biraz mukayyet ol ya.
Yürü lan!
E ben uzuyorum. Akıllı olun ha. Kimseye karışmayın. Celal'dan başka.
Şimdi sana çok acayip bir şey söyleyeceğim.
Söyle kardeşim.
İlk defa diyeceğim bir şey bu.
Söyle.
Beni anneme götür be. Anne?
Oğlum.
Sarp. Gidelim ha. Gidelim anlatalım her şeyi. Ya tamam ister kızsın, ister yüzüme tükürsün. Ama bir kere sarılayım yeter bana, bir kere. Doya doya koklayayım be.
Ah be, ah be. Ya götüreyim götürmesine ama çok tehlikeli. Bunu sen de biliyorsun. Ama o günler de gelecek lan. Gelecek. Kavuşacaksınız. Doya doya sarılacaksınız birbirinize. Ben de karşınıza geçip izleyeceğim.
Önce Celal'in işini bitirmeliyiz. Kebapçıyı halletmeden anneme gerçeği söyleyemeyiz. Farkındasın değil mi bunun?
Farkındayım. Farkındayım. Çok tehlikeli olur.
Aynen öyle. Eğer anneme söylersek annem belli eder.
Celal puştu da anlar.
Anlar namussuz. Anlar. Sonra bizim elimizdeki koz ona geçer. İster misin arayayım? Sesini duy.
İstemez miyim hadi.
Oğlum.
Anneciğim nasılsın?
Bırak şimdi beni. Asıl sen nasılsın? Neredesin? Ne yapıyorsun?
Ben çok iyiyim anne. Hiç merak etme sen beni. Daha da iyi olacağız.
Şimdi Umut'un fotoğrafına bakıyordum. Üç yaşından beri görmedim. Şimdi görsem acaba...
Anneciğim her şey yoluna girecek. Sen hiç üzme kendini artık, tamam mı? Şimdi kapatmam lazım.
Tamam. Aklım sende. Ara beni olur mu?
Arayacağım anne, merak etme. Ya üzülme, üzülme. Üzülme. Bitireceğiz bu işi. Ondan sonra hepimiz bir araya geleceğiz. Bir daha da hiç ayrılmayacağız.
Yok ya. Ne üzülmesi. Ailemi bulmuşum ben. Sadece bu kadar yakın olup kavuşamamak zormuş. Sarp. Hemen başlayalım. Yarından tez yok. Başlayalım.
Yarın Yusuf Müdür'ün cenazesi var. Çok seviyordum onu be. Çok değerliydi benim için.
İlk defa aşık oldum Emek.
Seni sevdi. Meğer benim için en kıymetli iki insan ne güzelmiş. Aşıklarmış. Uyuz oluyordum ama sana. Onu üzeceksin diye çok korkuyordum.
Saçının teline kıyamıyordum onun. Ne diyorsun sen?
Celal'in kızı olamayacak kadar temiz biriydi.
Evet. Gerçek bir melekti o.
Onun da intikamını alacağız.
Şuna bir bakın.
Nedir bu?
Sarp Yılmaz'la Yusuf müdürümün telefon kayıtlarını kontrol ettim.
Güzel. Sonra nereye vardın?
Sarp Yılmaz hapisten çıktığı günden Yusuf müdürüm şehit olduğu güne dek sürekli telefonda konuşmuşlar.
Bu ne demek biliyoruz değil mi Sema?
Evet. Biliyoruz. Yusuf müdürüm Celal'in bir adamıyla sürekli telefonda konuşacak değil ya.
Sarp'ın dedikleri doğru olabilir. Sarp Yılmaz polis olabilir.
Aynı zamanda Yusuf Müdür'ün kullandığı bir muhbir de olabilir.
Evet, doğru. Olabilir. Ama beni alıp götürdüğünde elinde silah vardı. Beni vurabilirdi. Yapmadı.
Sema, bu adamın hala Yusuf Müdür'ün bir numaralı katil zanlısı olduğunu biliyorsun değil mi? Cinayetin tek şüphelisi olduğunu. Bunun bilincindesin değil mi?
Elbette öyle.
Ayrıca en önemlisi Sema, dosyası yok. Kaydı yok. Kendisi bize bir numara söyledi. Kontrol ettik, hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Mert Karadağ Celal'in bir numaralı adamıydı. Burnumuzun dibindeydi. Hiçbirimiz fark etmedik. Dosyaya el atmış olabilir.
O zaman şöyle yapalım Sema. Bu durumdan haberdar olabilecek ikinci bir kimse var mı onu kontrol edelim. Sonra kayıtların silinip silinemeyeceğine bakalım.
Emredersiniz.
Gir. Söyle Gökhan.
Yusuf müdürümün cenaze merasimi başlamak üzere. Umut'u buldum. Senin sayende müdürüm.
Yusuf Müdür, mesleğini şerefiyle yapan, görevini en iyi şartlarda yerine getiren iyi bir polisti. Sadece iyi bir polis değil, aynı zamanda çok iyi bir insandı. Dürüstlükten hiçbir zaman şaşmadı. Adaletin sağlanabilmesi için gece gündüz mücadele ederdi. Şimdi burada bize düşen Yusuf Müdür'ün katilini bulmak ve bir an önce adalete teslim etmek olacaktır. Bunun için her birimiz ve her birimimiz canla başla çalışacaktır.
Pardon.
Dur bakalım Sarp, buraya kadar.
Ne oluyor lan?
Müsaadenle. Şunu alayım da bir kaza çıkmasın. Ver lan şunu. Yolun sonuna geldin Sarp Efendi. Bitti artık. Bu hatayı yapmayacaktın. Cenazeye geleceğini biliyorduk. Çakal. Kes lan sesini. Nefesini boş harcama. Son nefes alıp verişim bunlar. Celal babama gidiyoruz. Seni çok özlemiş. Getirin bir yüzünü göreyim dedi. Sen geç arabaya.
Hemen abi.
Siz de mekana geçin, orada görüşürüz.
Oğlum gel buraya. Şunları masalara servise.
Emredersin baba.
Söyle Davut.
Babam, arkadaşı aldım merasimden. Sana doğru geliyorum.
Güzel. Asıl merasimi ben yapacağım ona. Getir bakalım bana Davut.
Tamam babam. Sözleştiğimiz yere geliyoruz. Ne o Sarp? Çenen hiç açılmıyor. Normalde pek susmazsın. Hatırlıyor musun? Şşş. Sana bir sözüm vardı. Cenaze arabasının şoför koltuğunda ben oturacaktım. Arkada da sen. Kusura bakma. O sözü tutamıyorum.
Söyleyeceğim şey seni üzecek Davut ama bugün ölmeyeceğim. İçimden bir ses başka gün öl diyor.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Efendim baba?
Evlat, Sarp'ı aldık. Haber vereyim istedim.
Ha, Sarp'ı aldınız. Güzel haber. İşte bu güzel haber.
Sen olmasan evlat yapamazdık. Senin sayende oldu. Sen söylemesen Sarp'ın Yusuf'un cenazesine gideceğini benim aklımın ucundan bile geçmezdi.
<laughs> Sarp yani şimdi elimizde. Değil mi baba? Sen geçiyor musun mekana?
Evet. Davut da Sarp'ı getirecek. Sen de konuştuğumuz yere gel, tamam mı?
Tamam. Geleceğim baba, geleceğim. Şimdi birazdan çıkıyorum ama dediğimiz gibi olacak. Değil mi? Sarp'ın işini ben bitireceğim.
Elbette evlat, hadi gel. Bekliyorum.
Sarp'ı, abini öldüreceksin. Umut.
Oltayı yuttun kebapçı.
Yusuf müdürümün cenazesi var. Ona gideceğim ben. Sen de Celal'e bu bilgiyi verirsin.
Güzel plan bu diyorsun. Sonra ne olacak? Sen ne yapacaksın?
Ben bir şey yapmayacağım. Beni alacaklar.
Alacak. Ne demek o?
Yani yakalayacaklar işte beni.
Tamam, sonra ne olacak?
Sen Sarp'ın işini ben bitireceğim diyeceksin Celal'e. Bunun sözünü alacaksın. Onun zaten peşinde olduğu bir şey bu. Görmekten zevk alacağı bir şey.
Puşt.
Senin üzerinde dinleme cihazı olacak. Orada, güya benim son anımda Celal'e Yusuf müdürü öldürdüğünü itiraf ettireceğiz. Büyük bir zevkle anlatacaktır. Eminim buna.
Yapar. Büyüklene büyüklene anlatır hem de. Güzel, tamam. Ee, her şey tamam. Ee, peki oradan nasıl çıkacağız? Yani itirafı aldık. Celal her şeyi anlattı. Sonra sen ne yapacaksın? Ölecek misin?
Yok. Daha yeni buldum seni. Anneme götürmeden ölmek yok bana.
Eyvallah. Ama nasıl çıkacağız? Var bir planın değil mi?
Polis. Polis çıkaracak.
Polis, emin, emin misin?
Sema komiser bulup konuşacağım. Dinleyecek beni.
Sema sana inanıp gelecek yani, öyle mi?
Ona Celal'i vaat edeceğim. Yusuf müdürün gerçek katilini. İsterse orada beni de alır.
İsterse beni de alır. Ben de neyse yaptıklarımın bedeli ödemeye hazırım.
Eyvallah.
Hey ama yine de çok riskli. Ya işler ters giderse?
Riskli. Yapacak bir şey yok. Celal de kolay lokma değil ki. Hop diye yutuverelim. Hem sen de orada olacaksın. Aksi bir durumda bana bir şey olmasına izin vermezsin.
Vermem tabii, veririm.
Eyvallah. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Umut.
Hazırız abi. Başlıyoruz.
Geliyorum kebapçı, bekle.